Evet sevgili seyircilerim, bu sabah uyandığımda yani dokuz buçuk sularında kesin uyanış diyeyim. İşte sabah erkenden uyanıyorum. Modemin bütün ışıklarının söndüğünü gördüm. Şunlar ışık. Ara sıra bir arızası vardı eskiden ama ben bu arızayı hani teknik servise falan çağırdık, gitti geldi. Modemi değiştir dediler ama pırıl pırıl olduğu için değiştirmedim. Burada e, bir açma kapama düğmesi var. Ben arızayı burada tespit ettim. Şurada. Hani bu neye çekiyorum? Diğer kişilerde bende benzer arızalar olabilir ve yani arıza burada. Burada çok minik bir temassızlık var. Elektriği takıyorum. Elektrik çarpmadı beni, biliyorsunuz özel güçlerim var. Işıklar yanmıyor. Bakalım bir de şöyle. Yandı ve durdu. Bıraktığım zaman sönüyordu. Görüldüğü gibi benim yüzümü kara çıkarmak için işbirliği yapmış bir modemle karşı karşıyayız. Görüldüğü gibi ışıklar yanmaya başlıyor. Fakat işte dediğim gibi burada bir sıkıntı var. Burada açma kapamada bir sıkıntı var. Diyeceksin hadi oradan ne? Çalışıyor işte takır takır. Bize hikaye mi anlatıyorsun diyor. Maalesef modemin komplesine kurban gitmiş oldum. Al işte çalışıyor. Her neyse devam edeyim. Yani çalışmıyor, sıkıntı oluşturuyor da. Bunları sıkıştırdım ben. Bunu böyle bastırdıktan sonra vidalar düşmesin. Bunun zaten sağlamsa da artık bozulur. Benim bana kimse komplo teorisi yapamaz. Şöyle söyleyeyim de yanlış takıyorum bak. Her neyse.
Hı. Ha gayret. Bak hala bozulmuyor. İnatlaşıyor. Oğlum bozulsana. Şimdi şöyle bir şey. Dur şu çıkartayım buradan da. Bunu buraya yerleştirdikten sonra <clears throat> açma kapamayı <clears throat> tabi burada vidalarını da takacağım ya. Şurada vida yerleri var. Açma kapamayı buradan yapıyoruz işte. Buradan böyle yapıyoruz. Bu tam oturmadığı için ben bunlara kapattıktan sonra şimdi şunu da şöyle yapayım. Vidayla sıkıştırmak gerek. Bak ışığı hemen yanıyor. Bu bir komple aslında da. Yani şöyle sıkıştırmıştım ben bunu. Yani sürekli basılı kalıyordu. O şekilde çalıştırıyordum ama yani sürekli basılı dura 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 herhalde bugün de bir sorun oluştu. Şimdi bak çıkartacağım. Tamamıyla ışıklar gitmiş. Bir problem var. Anlayacağınız. Şuraya taktım. Şimdi bu ışık böyle yanıyor. Basılı kalacak. Heh. Sürekli basılı kaldıktan sonra bunları sıkıştırıyoruz. Problem çözülüyor ama bugün şöyle bir şey. İyice içine baktım da yine bozulma yapıyorum. Şurada biraz işte bunun içinde bir hassas böyle bir değme değmeme arasında bir şey var. Şimdi bunu açacağım. Asıl konu o. Tam şu an çalışıyor da kurcaladığımız hassas bir şey olduğu için biraz sarsıntı, hani bazen bir şeye vurursun çalışıyor işte, o hassasiyeti yani çalışır. Şimdi ben bunu şöyle çıkartayım.
Şu üzerinde metal bir koruyucu var. Bunu çıkarmak için iki tane bunu tutma yeri var şuralarda. Ee, şurada. İki tane zaten. Hepsini lehimli. Şu. Şuradan şuradan metali çıkaracağım. İçinde biraz böyle e, e, şu içinde biraz hani temassızlık varsa, bir şey oluyorsa biraz kurcalayacağım orayı. Yani bu kadar anlatacağım. Bakayım bir deneyeceğim şimdi aç. Bunu tabi lehim makinesiyle çıkaracağız. Öyle lap diye çekerek çıkarmayacağız yani, keserek de değil. Biraz uğraştım ama çıkaramadım. Daha doğrusu zarar vermek istemedim. Şurada bir has, hafif bir temassızlık yapıyor işte. Basma kapamadan bu metali çıkarabilseydim. Fazla ısı verdim ama görüldüğü gibi şu arka taraftan ısı verdim ama bozmak istemiyorum çünkü temassızlık burada. Buradan ben bunu çıkarabilseydim daha güzel müdahale edecektim. Sonuçta şurada bir küçük bir e, tel var. O işte açma kapama yapan şey. Tabi bu on seneden fazla olan bir modem. Ha, modemim var mı? Yeni var. Bak uçan daire gibi bir tane de drone gibi daha doğrusu modemim var, sıfır. <clears throat> Ama burada mesele o değil ki. Mesele bu küresel güçlerin oyununu bozmak. Ha, bak şurada bir hafiften çıkıntı var. Ha, anladım. Şimdi bakın. Bu gördüğünüz şey çok böyle lehimlememişler yukarıya. İşte bu gördüğünüz şey, işte bunu çıkarabilseydim, şunu belki lehimlesek bu sabitle daha sıkı durabilirdi. Şu oynuyor demek ki işte. Meseleyi anladınız mı? Zaman içinde bu gevşek bir hale almış. O yapıyor. Oraya e, bunu çıkarsaydım şu metali daha rahat hareket edecektim. O orada bir sıkıntı oluşturan şey o. Minik bir şey görüldüğü gibi. Son derece basit bir işlem. on on beş sene kullandığın zaman tabii ki onlarda bir minik bir çok hassas bir denge bozukluğu olacak. Ama o sağlamlaştırılabilir. Öngörü bu. Bu şekilde de tamir edebiliriz. Onun dışında modemde herhangi bir bozukluk. Ben memnunum modemden. Bir sıkıntı yaşamıyorum. İnternet yıllardır. Ha şimdi bunu aldık. Tendaymış. Şekli şemali eyvallah. İyi de sonuç ne olacak? Tekrar yeni bir kurulum yapacağım ona.
Belki de sıkıntı oluşturacak. Ben bunda sıkıntı yaşamıyorum. Bir sıkıntım bu işte. Şimdi onu çözeceğim. İnşallah diyelim de. Biri çok çok yakın bir gözlük, biri normal gözlük. Öbürü çok büyütüyor şu gözlük. Hayvan gibi bir şey. Kalınlığa baksana ya. Bu başka bir şey. Bu çok yakından büyütüyor şeyleri. Acayip. Şimdi bakalım fişimizi takalım. Tek elle hem çekim yapıp hem tabii zor. Ya ben bunu ayaklık da aldım da hem ne kadar dayanır dandik bir ayaklık. Onda da bir takım tadilatlar yaptım zaten. Kırılıyor, dökülüyor. Ya burada o da işte şuradan kırılıyor. İçerideki şu şeyler kırılıyor. Hep yapıştırıyorum onları. Plastik. Buralar kırılıyor, kulaklar. E tabi ben biraz da sürekli kullandığımı kırılır kardeşim. Yani ne dayanır ki? Yani onları ben sağlamlaştırıyorum işte kendi mantalitemle. Şimdi bakalım. Yani bir sorun yok gibi ama şuradaki hassasiyeti görüyorsunuz. Yani şurada bir hadi kısa devre yaptır. Yani orada bir tekrar aynı şekilde sıkıştıracağım oraya, bakalım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi bak ne göstereceğim. Şu içindeki şey ne kadar rahat oynuyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi. Şu an kapalı konumda. Şimdi açtım. Bakın hiç kıpırdamıyor orası. Sabitledi. İşte sadece sıkıştırma problemi var burada. Şu metali eğer açarsanız şurada bir e, operasyon yapılabilir. Şu arkada destek kullanılabilir. İçeriden biraz şu alüminyum, e, bakır olan kısmı bomba verilebilir. Bak. Sabit olduğunda hmm, ışıkları yanıyor. Bıraktığımda ışıklar söndü. Ama görüldüğü gibi çok hassas bir, hafif bir, acaba işte şu bak çıkan şey.
Oradan kaynaklanıyor. Onu çözdüm mü yeni bir modeme gerek duymazsınız. Ben yine sıkıştırma destek aparatlarını takacağım. Veya ikisini bir takayım. <clears throat> Sorun o şekilde. Bakalım. Gördüğünüz gibi hemen yandı. Şurayı yalnız sıkarken kabloyu sıkıştırmışım ama sanırım inşallah problem yok. İki tane var gerçi de bilemiyorum artık. Onunla ilgili değil zaten de. Çünkü bununla ilgili olsa bilgisayar ve televizyona da bağlı benim modem ayrıca. Ondan sonra bunların minik şeyleri var. Vidaları var. Ee, şunu da kendim yaptım zaten. Yani şunları falan kendime yap. Böyle aletler yapın kendinize. Bak bu mesela bir, bu bir silah parçasıymış ama nesi bilmiyorum. Ucunu kesip benim çok işime yarıyor mesela. Böyle ufak tefek e, bazı şeyler yapın kendinize. Her şeyi de satın alamazsınız ki. Aldığınız şey size özel olamaz ki. Mesela bu benim çok işime yarıyor. Var, daha bombelisi var, daha iri var. İrisi olabilir. Onlar girmez. Ayrıca bundan ucu mıknatıslandırabiliyorsunuz biliyorsunuz. YouTube'da var bunların şeyleri. Bunu böyle kapattım. Çok çok canımı sıkarsa alternatifimiz var ama bakalım. Problem orada yani. Şurada. Bak şimdi sabit orası. Ha dur. Acaba sabitte mi kapattık? Devam basılı ya. Gördüm işte, buna dikkat edeceksiniz. Oynuyorsa açıktadır. Tekrar yaptık. Ha, bu, bu şekilde kapatacaksınız. Komple zaten baskı uyguluyor ya ama en azından açık pozisyonda bunu sıkıştırın. Hata yaparsanız sıkıntı yok. Hatalar sizi daha geliştirir. Sıralamalarını yanlış yaparsınız bazen bunların.
Tek elle zor oluyor tabii yani. Onun için bakıyorum da. Evet. Video çekiyorum, dışarıdan habire motorlar geçiyor ya. Bu mahallenin sonu çıkmaz. E beş gibi araba motor çalışıyor. Şimdilik işte bu şeyleri takacağım, bağlantılarını. Bağlantılarımızı yapalım bakalım. Biri bilgisayar, biri televizyonun, burası. Bu da power. Işıklar komple yanmasını bekleyeceğiz. Şu da ineğimiz. Şöyle mi? Çok şeker. Görüldüğü gibi oldu gibi. Işıklar hepsi tamamlanacak şimdi. İşte bu kadar. Bütün ışıklar geldi. Okey.